Evet arkadaşlar, üçüncü sihirli kaşığımız. Tam olarak <laughs> 5 kaşık istemişler. Rekorumuz. Şu anda 5 kaşık koyacağım, şöyle karıştırıp. Bir dakika. Nereden koysam şurayı koyuyorum. 1 2 3 Kesin benim. 4 Karıştırıyorum arkadaşlar. Şimdi çok korkarak alacağım son kaşık. Çok güzel bir şey seçmem gerekiyor. Arkadaşlar şöyle karıştıracağım. Şu köşeyi alacağım hemen. Aldım. Arkadaşlar taşlarımız üründen kaldı. O yüzden iki tane taş çıkmış. Üründen kaldırdım. Bunlar yerine iki tane boncuk seçeceğim farklı. Çıkmayan. Bu. Hadi. Bunu seçeceğim. Evet, şu ikisini seçtim. Arkadaşlar 5 tane mor boncuk yani kart. 5 tane kartı koyuyorum. 4 tane çay. Arkadaşlar elimde 3 tane çay kalmış. 3 tane koyuyorum. 4 tane kalem. Kalemleri koyuyorum. Bir tane kurşun kalem koyuyorum. 3 tane lastik toka. Evet, koydum lastik tokayı arkadaşlar. Bir tane bundan ama benim su kuşum bitti. O yüzden ben başka bir şey koyacağım. Onun yerine böyle bir tane kart koyuyorum. Bir tane peçete koyuyorum. Arkadaşlar bu ürünü satıştan kalktım. O yüzden bunun yerine de bir tane bundan koyacağım. Böyle koyuyorum. Biraz da bu sabundan koyacağım hediye. Bir tane de bu sabundan koyuyorum. Siparişimiz bitti arkadaşlar. Şöyle dop dolu bir sipariş oldu. Bayağı da dolu oldu. Görüşürüz.